Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim yirmi Şubat Salı kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Signal Komple Bakım Diş Macunu, yetmiş beş mililitre, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Bingo Soft Yumuşatıcı, beş litre, yüz beş lira. Omo Toz Deterjan, iki yüz mililitre, kırk yedi virgül elli Türk Lirası. A B C Çamaşır Suyu Bembeyaz Parlak, dört litre, elli dokuz lira. Quick Diş Mikrofiber Temizlik Bezi, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Rinso Sıvı Çamaşır Deterjanı Renkli, beş litre, yüz kırk beş lira. Domestos Yüzey Temizleyici, bin beş yüz mililitre, otuz altı lira. Mara Kaş Favı, elli mililitre, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Domestos W C Blok, beşli, doksan dokuz virgül elli Türk Lirası. Macromax Action Sünger, ikili, yirmi beş lira. Cillit Bang Lavabo Açıcı Jel, bir litre, elli dokuz virgül elli Türk Lirası. R B L El ve Vücut Losyonu Avokado Grape, iki yüz elli mililitre, kırk sekiz virgül elli Türk Lirası. R B L El Kremi Avocado Grape, yetmiş beş mililitre, yirmi beş lira. Deep Fresh Kağıt Yüz Bakım Maskesi, yirmi beş lira. Deep Fresh Makyaj Temizleme Mendili, yirmi beşli, yirmi beş lira. Omo Toz Deterjan Aktif, dokuz kilogram, üç yüz on dokuz lira. Elidor Saç Bakım Kremi yedi yirmi dört, iki yüz altmış beş mililitre, altmış dört virgül elli Türk Lirası. Hobi Şampuan Tuzsuz, bin mililitre, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Cif Krem Gold, yirmi altı lira. Garnier Yüz Bakım Kremi, elli mililitre, seksen dokuz virgül elli Türk Lirası. Komili ıslak havlu, üçlü, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Normal İspanyol paça kadın tayt, small'dan X large bedene kadar, yüz yetmiş dokuz lira. Buz küresi, yetmiş sekiz virgül elli Türk Lirası. Nature Love elektronik ayak törpüsü, üç yedek başlıklı, iki yüz seksen dokuz lira. Scarlett günlük hijyenik ped uzun, kırklı, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Kotey hijyenik ped, altmış dört virgül elli Türk Lirası. Nature Love büyük boy makyaj çantası, yüz on lira. Bebek bezi aylık paket seksen ikili, beş numara, iki yüz otuz dokuz lira. Bebek bezi aylık paket yetmişli, altı numara, iki yüz otuz dokuz lira. Kasilli kadın crop, small'dan X large bedene kadar, doksan dokuz lira. Titreşimli silikon yüz yıkama aleti, üç farklı titreşim modlu, üç yüz kırk dokuz lira. Kadın silip, üçlü, small'dan X large bedene kadar, altmış iki virgül elli Türk Lirası.
Dirim Air Mum, yüz gram, altmış beş lira. Dirim Air Bambu Çubuklu Oda Kokusu, yüz mililitre, yetmiş dokuz virgül elli Türk Lirası. Queen desenli peçete, onlu, on üç virgül elli Türk Lirası. Bebek bezi aylık paket yüzlü, dört numara, iki yüz otuz dokuz lira. Nature Love orta boy makyaj çantası, doksan beş lira. Kadın soket çorap, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Erkek soket çorap, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. London Thomas kazayağı desenli toka set, kırk beş lira. Torku Banada kakaolu fındık kreması, dokuz yüz yirmi gram, yüz otuz sekiz virgül elli Türk Lirası. Ledolet uzaktan kumandalı L E D ampul, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Yumoş sprey, kırk dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Biskolata Nirvana çikolata kaplı fındıklı gofret, yüz gram, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Comfort Family kadın şönil çorap, otuz sekiz virgül elli Türk Lirası. Kadın kokulu uyku çorabı, ikili, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Golden Rose Endless Lashes Maskara, yetmiş dokuz virgül elli Türk Lirası. Golden Rose Oje, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Golden Rose Lip Gloss, yetmiş dokuz virgül elli Türk Lirası. Sempatik Ekoseli Toka, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Mikim Dolgulu Kurabiye İzmir Bombası, iki yüz yirmi gram, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Swiss Alps Fındıklı İsviçre Çikolatası, yüz gram, otuz üç virgül elli Türk Lirası. Şölen Biskolata Pi Red Velvet, yirmi altı lira. Comfort Family Erkek Soket Çorap, yedili, seksen iki virgül elli Türk Lirası. Patissis Orman Meyve Dolgulu Çikolata, iki yüz kırk gram, kırk dokuz lira. Züber Yer Fıstıklı Granola Bar, üçlü, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Ülker Çokoprens, üçlü, yirmi dokuz lira. İti Combo Hindistan cevizi ve çikolata kaplamalı bisküvi, üçlü, otuz iki virgül elli Türk Lirası. İti Pronot glutensiz kurabiye, seksen beş gram, yirmi üç virgül elli Türk Lirası. Ülker Dankek çilekli soslu mini tart kek, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Twik beyaz çikolata kaplı karamelli bisküvili bar, kırk altı gram, on dört virgül elli Türk Lirası. Ülker Albeni, dörtlü, yirmi üç virgül elli Türk Lirası. Bebeto karışık meyve aromalı sakız, dört yüz elli gram, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası.
Ülker çikolatalı gofret, yedili, yirmi sekiz virgül elli Türk Lirası. Ülker Dankek kakao kaplı muzlu mini kek, yüz altmış iki gram, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Ülker Biskrem kakaolu, iki yüz gram, on dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Nestle Damak Ala Antep fıstıklı sütlü çikolatalı gofret, otuz gram, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Ülker Hanımeller limon aromalı beyaz çikolatalı kurabiye, yüz otuz sekiz gram, yirmi virgül elli Türk Lirası. Ülker fındıklı sütlü çikolata, altmış gram, on altı virgül yetmiş beş Türk Lirası. Yudum ayçiçek yağı, dört litre, yüz yetmiş yedi virgül elli Türk Lirası. Ülker fındıklı üzümlü sütlü çikolata, altmış gram, on altı virgül yetmiş beş Türk Lirası. Ülker bitter çikolata, altmış gram, on dört virgül elli Türk Lirası. Efsane pirinç yerli pilavlık, beş kilogram, yüz altmış beş lira. Ülker Şöbiyet Antep fıstıklı beyaz çikolata, altmış gram, yirmi sekiz virgül elli Türk Lirası. Indomie Noodle, onlu paket, elli lira. Miskos kakao kaplamalı pişmaniye, iki yüz gram, kırk iki virgül elli Türk Lirası. Miskos sade ve kakaolu pişmaniye, yüz elli gram, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Miskos Antep fıstıklı rulo pişmaniye, iki yüz yirmi gram, kırk iki virgül elli Türk Lirası. Miskos Kastamonu çekme helva çeşitleri, kırk iki virgül elli Türk Lirası. bim yirmi Şubat kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.